Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsunuz. Ben arkadaşlar bugün yanımda Alya var. Aşkım. Ay güzel kızım, ne yapıyorsun sen? Ha? Ha? Sen abanın kucağına mı gelmek istedin kuzum? Oh! Abası. Kurban olsun ona abası. Ne oldu? Kız nereye gittin kız? Ne oldu? Hı? Bak burada ne var? Bak burada ne var? Oh! Alya bir baksana kız. Şşt, bak burada ne var? Bak. Bak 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 bak. Senin o oğlum burnunu yerim. Alya. Alya. Bak burada ne var? Bak. Bakın. İndireyim mi? İndireyim mi? Gel. Ay dur, yavaş yavaş dikkat et. Gelecek mi abaya? Gel gel. Kız gel. Hoppa. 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 Gel. Gel abaya. Abaya gelecek mi? Ay nasıl sarılıyor abasına. Kurban olur bu aban sana. Ne oldu? Dur. Bab ne oldu bab? Kucum ineceğim mi? Tamam in, in hadi in. Alya gel kuzum. Uy. Alya elini sıkıştıracaksın, ben açayım. Tamam. Neyse arkadaşlar, Alya gelince yine başlatırım videoyu. Senin o sıfatını severim. Ablam seni kokuna ölür. Ölürüm sana ablacığım. İneceğim mi? Tamam gel. Elin sıkışır Alya aşkım. Aşkım elin sıkışacak. Sıkışacak. Dikkat et kızım. Benim de geldi. Neyse arkadaşlar. Ben öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.